İşte burada mitoz bölünmeye dayandığı için olay, mitoz bölünmeyle gerçekleştiği için genetik devamlılık var arkadaşlar. Şöyle anlatayım, bir örnek üzerinde anlatayım. Bakın bahçemizde bir üzüm bitkisi var. Bu üzüm bitkisinden çoğaltmak istediniz. Hem kendiniz birkaç tane daha ekelim dediniz. Hem ya çok güzel, konu komşuya da veririz, isteyenlere de veririz dediniz. Ve ne yaptınız? Zamanında arkadaşlar, Şubat, Mart ayları gibi zamanında dal parçaları aldınız. Çelik diyoruz biz bunlara. Dal parçaları aldınız ve uygun toprağa gömdünüz. Mesela şu şekilde olacak şekilde bir karış uzunluğunda diyelim veyahut da biraz daha uzun olabilir. Uzunluğunda dal parçaları aldınız ve bunun belli bir kısmı toprağın içinde kalacak şekilde, belli bir kısmı da toprağın üstünde kalacak şekilde toprağa gömdük. Bakın, eğer uygun bir zamanda, uygun bir teknikle, uygun bir şekilde, uygun bir toprağa göm gömdüysek eğer, ne oluyor biliyor musunuz? Şuradan yeni kök çıkıyor. Bakın kök çıkıyor. Dal parçasından kök çıkıyor. Neyle oluyor bu? Mitoz bölünmeyle oluyor. Bakın şuradan yaprak çıkıyor, filiz çıkıyor, dallar çıkıyor. Neyle oluyor bu? Mitoz bölünmeyle oluyor. Mesela diyelim ki bir üzüm bitkisinden otuz tane bu şekilde çelik yaptınız. Bunlardan yirmi tanesi tuttu diyelim. yirmi tane yeni bir bitki, yeni bitki elde ettik. O ürettiğimiz yirmi bitkinin yirmisinin de genetik yapısı aynı mıdır? Evet, aynıdır. İşte biz buna ne diyoruz? Genetik devamlılık diyoruz. Bin tane elde etmiş olsaydık bini de aynı olur muydu? Evet, aynı olurdu arkadaşlar. Bakın bini de aynı olurdu. İşte genetik devamlılık dediğimiz bu. Mesela bir nar bitkisinden, bir kavak bitkisinden, bir söğüt bitkisinden, bir zeytin bitkisinden bu şekilde çelikle onlarca, yüzlerce üretebilirsiniz. Ve ürettiğiniz bitkilerin hepsinin genetik yapısı birbirinin aynısı olur. Başlangıçtaki ata bitkiyle de aynı olur arkadaşlar. Eşeysiz üreme işte bu şekilde arkadaşlar. Temeli mitoz bölünmeye dayanıyor ve eşeysiz üremede ne oluyor? Genetik devamlılık ortaya çıkıyor. Genetik çeşitlilik olmuyor arkadaşlar. Bakın eşeysiz üremede tekrar söylüyorum, cinsiyet olayı yok. Tek bir birey üreme faaliyetini gerçekleştirebiliyor. Üreme hücrelerinin üretilmesi söz konusu değil. Üreme hücresi diye bir şey yok.
Başka mayoz bölünme yok. Başka üreme hücrelerin birleşmesi, döllenme olayı yok. Zigot oluşumu yok. Genetik çeşitlilik yok. Ne var? Genetik devamlılık var. Mitoz var arkadaşlar. Temeli mitoz bölünmeye dayanıyor. Arkadaşlar bu eşeysiz üreme bazı canlılar tarafından gerçekleştiriliyor. Biraz sonra göreceğiz çeşitlerinde hangi canlılarda ne şekilde gerçekleşiyor. Biraz sonra göreceğiz.
Şey yok.
Çeşitleri var eşeysiz üremenin. Onlardan bahsedeceğiz.
Onun üstündekiler düştü.
Bakın biz insanlar olarak da eşeysiz üremeden yararlanıyoruz arkadaşlar. Özellikle tarımsal faaliyetlerde bakın eşeysiz üreme çeşitlerinden yararlanıyoruz. Tekniklerinden yararlanıyoruz. Mesela muz üretimi arkadaşlar bu şekilde gerçekleştirilebiliyor. Çilek üretimi bu şekilde gerçekleştirilebiliyor. Çileği hiçbir zaman tohumundan üretmezler.
Bunlar benim olmaz.
Bakın nar, üzüm, kavak, zeytin üretiminde bu şekilde eşeysiz üremeden yararlanabiliyoruz arkadaşlar.
Saçlarına sıkalım. Of şöyle. Of.
Bakın e, bu ne, ne sağlıyor bize?
Dur dur. Bak çok güzel kokuyor saçlar. Bak kokla kokla gel.
Eğer ben bir narı çekirdeğinden üretmiş olsaydım,
Kokla bir.
çekirdeğinden elde ettiğim bitkilerde farklı farklı nar çeşitleriyle karşılaşabilecek.
Saçın çok güzel kokuyor.
Farklı farklı özellikteki nar bitkisiyle karşılaşabilecek.
Evet, onun için kullandım.
Yani bu şuna benzer. Aynı anneden, aynı babadan doğmuş beş tane çocuğun birbirine benzememesi gibi olurdu.
Nereye gitti?
Güzel özellikler de çıkabilirdi karşıma, istemediğim özellikler de çıkabilirdi karşıma. Bakın, çok güçlü bir adam alalım. Ve yine fizik olarak da çok güçlü bir kadın alalım. Bunları evlendirelim. Çok güçlü çocuklar elde edelim diye düşünelim. Bakın öyle olabilir. Ama istemediğimiz çocuklar da ortaya çıkabilir mi?
Abisi açsana.
Çıkabilir arkadaşlar. Eşeysiz, eşeyli üremede genetik çeşitlilik olduğu için istediğimiz özellikleri elde edemeyebiliriz. Ama eşeysiz olarak ben narı, üzümü bu şekilde ürettiğim zaman ne oluyor? Onun genetik özelliklerinden hiçbir şey kaybetmiyorum. Onun fotokopisini çıkarıyorum bir nevi. Aynı genetik özelliklere sahip bitkiler elde ediyorum. Bu tarımsal üretim açısından önemli arkadaşlar. Bundan dolayı tarımsal tekniklerde kullanılıyor. Mesela zeytini eskiden aşılama yöntemiyle üretmeye çalışırlardı. Biraz daha zor olurdu. Ama şimdi ne yapıyorlar? Çelikleme yöntemiyle daha hızlı, daha pratik şekilde üretebiliyorlar ve genetik özelliklerinden bir şey kaybetmeden üretiyorlar arkadaşlar.
Ee, ve pratik bir yöntemdir arkadaşlar. Tohumla üretmeye göre, eşeyli olarak üretmeye göre pratik bir yöntemdir. Daha hızlı verim elde edersiniz. Daha çabuk verim elde edersiniz. Bundan dolayı tarımsal e, uygulamalarda eşeysiz üremeden sıkça ne yapıyoruz? Yararlanıyoruz. Eşeysiz üremenin çeşitleri neler? Arkadaşlar bölünerek üreme, tomurcuklanmayla üreme, sporla üreme veyahut da sporlanarak üreme, rejenerasyonla üreme, başka vejetatif üreme ve partenogenezle üreme gibi çeşitlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Tekrar sayıyorum. Bölünerek üreme, sporla üreme, tomurcuklanarak üreme, rejenerasyonla üreme, vejetatif üreme ve partenogenezle üreme gibi eşeysiz üremenin çeşitleri var. Şimdi bunları teker teker ele alacağız arkadaşlar. Bölünerek üremeyle başlıyoruz. Bölünerek üreme. Bakın bazı canlılarda, tek hücreli canlılarda mitoz bölünme demek veyahut da hücre bölünmesi demek aynı zamanda üreme demek. Hani mitoz bölünmenin özelliklerini sayarken mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi, çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme, e, üreme gibi olayları gerçekleştirir demiştik hatırlarsanız. İşte tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Bakın tek hücreli canlı diyoruz. Mesela bir bakteriyi ele alalım. Bir amipi ele alalım. Bakın bir hücre tek başına bir canlı mı? Evet. Bir birey mi? Evet. Bu hücre bölündü. İki tane hücresi olan bir canlı mı oldu? Bakın bir amip bölününce mesela, mitoz bölünmeyle bölününce iki hücreli bir amip mi oldu? Evet.
Bence evet.
Ne?
Evet bence.
Hayır. Birer hücreli iki amip oldu arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bir amip tek hücreli canlı olduğu için bir hücre bir canlı iken hücre bölünmesiyle bölündüğü zaman iki hücre olduğu zaman aynı zamanda iki canlı olmuş oluyor. Yani üremiş oluyor, çoğalmış oluyor arkadaşlar. İşte bölünerek üreme veyahut da ikiye bölünmeyle üreme dediğimiz olay bu arkadaşlar. Bu, biz bunu kimlerde görüyoruz? Tek hücreli canlılarda görüyoruz. Mesela bakterilerde görüyoruz. Arkelerde görüyoruz. Amip, öglena, paramesyum gibi ökaryotik tek hücrelerde. Yani hem prokaryotlarda hem de ökaryotlarda görebiliyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Bakın mesela bakterilerde. Bakın tabii bakteriler prokaryot oldukları için onlar da mitoz bölünmenin tüm evrelerini normal bizim bildiğimiz bir mitoz gibi göremiyoruz arkadaşlar. Amitoz bölünme dediğimiz basit bir mitoz bölünme görülüyor onlar. Yani o mitoz bölünmenin evrelerini profazmış, metafazmış, anafazmış bunları göremiyoruz. Niye? Çünkü çekirdeksiz hücre. D N A kendisini eşliyor. D N A kendisini eşledikten sonra sitoplazmada bölünüyor. Bu şekilde bölünme gerçekleşiyor. Onun için biz buna ne diyoruz? Amitoz bölünme diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Pro, prokaryot hücrelerde, bakterilerde, arkelerde böyle bir olay söz konusu. Basit bir mitoz diyebilirsiniz buna. E, mitoz bölünmenin evrelerinin görülmediği ama sonuç itibariyle mitoz bölünmeye dayanıyor. Ba- e, benziyor arkadaşlar. Yani oluşan iki hücremiz de birbirinin aynısı oluyor. Tamam mı? Bakın bakterilerde. Mesela elimizde bir bakteri var. Uygun koşullarda bu bakteri on beş yirmi dakikada bir bölünür. Bakın bu kadar hızlı. yirmi dakikada bir bölünür. yirmi dakikada bir bölünür. yirmi dakikada bir bölünür. Yani saatte üç kez bölünür. Bir günde kaç kez bölünür? Yaklaşık yetmiş kez bölünür. yetmiş tane hücre mi oluşur? Hayır. Arkadaşlar geometrik dizi şeklinde. bir iken iki, iki iken dört, dört iken sekiz, sekiz iken on altı, otuz iki, altmış dört şeklinde gidecek. yetmiş defa böyle bir sayın bakayım kaçta, kaçta karşılaşırsınız? Kaç rakamını bulursunuz? Bakın çok büyük afaki rakamlar çıkar. Bir bakteri bir gün içinde afaki sayıya ulaşır. Hocam o zaman dünyada yaşam olmazdı. Her tarafı bak bakteriler kaplardı diyebilirsiniz. Arkadaşlar mantıken düşündüğümüz zaman öyle. Ama Allah'tan öyle olmuyor. Ne oluyor? Arkadaşlar uygun koşullarda böyle gerçekleşiyor diyor. Her zaman koşullar uygun olmuyor. Ne oluyor mesela en basitinden karşılaştıkları sorunları söyleyeyim. Mesela besin krizi ortaya çıkıyor. Sayı artıyor ama besin yok piyasada. Ne olur? Bir bakarsın hali hazırdakiler de ölür açlıktan. Değil mi? Bunun dışında yer krizi ortaya çıkıyor. Sığamıyorlar ortama.
Başka ne oluyor? En önemlilerinden birisi de arkadaşlar, metabolik artıkların kendi kendilerine zarar vermesi, kendi kendini zehirlemesi söz konusu oluyor arkadaşlar. Bakın onlarda daha henüz tuvalet yok. Kanalizasyon sistemi yok. Artıklar ne yapıyorlar? Yaşadıkları ortama bırakıyorlar. Bu artıklar nasıl artıklar? Zararlı, zehirli maddeler arkadaşlar. O zehirler, toksinler ortamda kendi kendilerine zarar veriyor mu? Veriyor. Ve bu da onların bu şekilde hızlı bölünmelerini, hızlı çoğalmalarını sınırlandırıyor mu? Evet, sınırlandırıyor. Yani biraz önceki sınıfta şöyle bir örnek verdim diğer sınıfta. elli kişiyi bir sınıfa koyalım. Kapıları kapatalım, pencereleri kapatalım. Ekmek yemek verelim ama tuvalet ihtiyaçlarına cevap vermeyelim. Bakın ne olur? O ortama yaptıkları zaman ne olur? Ortalığı B O K'ye götürür diyoruz değil mi? Yani yaşamaları mümkün olmaz o ortamda. İşte bakteriler de bu şekilde olabiliyor. Bıraktıkları metabolik artıklar, zehirler, toksinler kendi kendilerine zarar vermeye başlıyor. Ve onun için e, hızla çoğalmaları duruyor veyahut da sınırlandırılmış oluyor arkadaşlar. Evet, e, arkadaşlar amip, öglena, paramesyum gibi canlılarda da görüyoruz biz bu bölünerek üreme şeklini. Amip mesela her yönden bölünebiliyor. Zaten amipin biliyorsunuz belli bir şekli yok. Onun için her yönden bölünebiliyor. Öglena dediğimiz kamçılı hayvan arkadaşlar boyuna bölünüyor. Sitoplazma bölünürken boyuna bölünüyor. Paramesyum dediğimiz terlik hayvan sitoplazma bölünürken enine olacak şekilde bölünüyor. Bu şekilde eşeysiz olarak çoğalabiliyorlar arkadaşlar. Nasip olmadı. Geçen sene eğer normal bir eğitim süreci olsaydı şunu yapacaktık. Bir kavanozda böyle pis sulardan aldığımız bir numuneyi elma kabuğu, muz kabuğu, kurumuş ağaç yaprakları, saman, buna benzer şeylerin üzerine koyacak. Belli bir süre bekletecektik. Orada onların çoğalmasını bekletecektik. Çoğalacaklardı ve bir hafta sonra baktığımız zaman biz öglena gibi, paramesyum gibi hayvanları arkadaşlar, hayvan demeyelim, ne diyelim? Protistleri ne yapacaktık? Mikroskopta gözlemleyebilecek. Ve inanılmaz derecede görsellerle karşılaşacaktık. İnanılmaz sayılarla karşılaşacaktık arkadaşlar. O kadar hızlı çoğalıyorlar çünkü. Tamam? Uygun ortamda ama. Şartlar uygun olursa. Evet, geçiyoruz.
İkinci bir eşeysiz üreme şeklimiz tomurcuklanarak üreme. Arkadaşlar tomurcuklanarak üreme deyince hemen öğrencilerimizin aklına ne geliyor? Patates geliyor. Hani patatesin tomurcuklandığını az çok hepiniz görmüşsünüzdür. Arkadaşlar patatesteki olay değil. Patatesteki olay bu bahsettiğimiz tomurcuklanarak üreme değil arkadaşlar. Bunu özellikle vurguluyorum. Yine e, ağaçların arkadaşlar çiçek tomurcukları vardır. Yaprak tomurcukları vardır. Bu tomurcuk da değil. Burada bahsettiğimiz tomurcuk o değil. Peki ne bu burada bahsettiğimiz tomurcuk? Arkadaşlar bazı tek hücreli canlılarda, bazen de çok hücreli canlılarda görebildiğimiz bir olay. Benim kız parazitlik yapıyor. Bay bay diyecekmiş abiler, ablalar. Hadi bir bay bay de. Hadi bir de öpücük ver. Bir de öpücük ver. Bir de öpücük ver hadi. Vermeyeceksin. Neyse tamam hadi git o zaman. Arkadaşlar bir de tomurcuk olayı var. E, tomurcuklanmayla üreme var. Ne dedik? Patatesteki dedik e, veyahut da bitkilerdeki tomurcuk değil dedik. Peki bu tomurcuk ne? Bu tomurcuk arkadaşlar bazı tek hücrelerde bazen de çok hücrelerde gör, görebildiğimiz bir olay. Mesela tek hücreli olarak arkadaşlar bira mayası mantarları var. Bakın bira mayası mantarları. Mantarları diyorum. Niye? Ökaryot. Çekirdekleri var. Tek hücreli bir hücre, canlılar arkadaşlar. Bu bira mayası mantarının çekirdeği bölünüyor. Karyokinez gerçekleşiyor. İki tane çekirdek oluştu. Oluşan çekirdeklerden birisi hücreden böyle küçük bir tomurcuk çıkıyor. Emzik gibi bir şey çıkıyor. Sitoplazma çıkıntısı. Oluşan çekirdeklerden birisi o çıkıntıya geçiyor arkadaşlar. Sayfa otuz yedide var şekil. Bakın o gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüyor. Ve o emzik gibi dediğimiz, tomurcuk dediğimiz şey ne oluyor? Ana hücreden kopuyor, yeni bir hücre meydana getiriyor. Aynı zamanda yeni bir canlı meydana getirmiş oluyor. Kimlerde görülüyor dedik? Tek hücreli bira mayası mantarında. Ama çok hücreli canlılarda da görülebiliyor. Mesela hidralarda, mercanlarda, mercanı duymuşsunuzdur, hidrayı pek duymamışsınızdır. Arkadaşlar mercan da hidrada e, hayvanlar aleminde incelenen basit yapılı hayvanlardan arkadaşlar. Omurgasız hayvanlardan bunlar. Bakın bu canlılarda da görüyoruz biz tomurcuklanarak üremeyi.
Bakın hidranın üzerinde küçük bir prototip gibi hidracık oluşuyor. Neyle oluşuyor? Mitoz bölünmeyle oluşuyor. Bakın eşeysiz üremede temel, temel mitoz bölünme. Hep mitoz, hep mitoza vurgu yapacağız. O hidracık zamanla büyüyor, büyüyor ve oradan kopuyor, yeni bir canlı oluşturabiliyor. Tabii büyürken neyle büyüyor? Hücre sayısının artmasıyla mitoz bölünmeyle. Ve e, zamanla oradan kopup yeni bir canlı oluşturabiliyor mu? Oluşturabiliyor. Ama bu canlılarda şöyle de bir şey görebiliyoruz. Oluşan yeni canlılar, küçük canlılar arkadaşlar kopmuyorlar bazen. Ana canlıdan kopmuyorlar. Hep beraber yaşamaya devam ediyorlar. Bir arada yaşamaya devam ediyorlar. Biz buna ne diyoruz? Biz buna koloni diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde koloni de oluşturabiliyor. Kopup yeni bir canlı oluşturması söz konusu. Sayıca artış söz konusu. Bu olabiliyor. Ama kopmadan birkaç canlının bir arada yaşadığı koloni olayı da söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Tomurcuklanarak üremede. Evet, geçiyorum. Sporla üreme. Sporla üreme dediğimiz zaman ilk aklınıza kim gelir? Mantarlar gelir değil mi? Gelmiyor mu? Arkadaşlar sporla üreme mantarlarda gördüğümüz, başka eğrelti otlarında gördüğümüz, başka karayosunlarında gördüğümüz bir üreme şekli. Geçen seneki konulardan eğer hatırlarsanız, bakın dokuzuncu sınıfın son konularında, e, sınıflandırma konularında bitkileri biz ne diye ayırıyorduk? Çiçeksiz bitkiler, çiçekli bitkiler diye. Çiçeksiz bitkilere aynı zamanda sporlu bitkiler de diyebiliyorduk arkadaşlar. Onlarda çiçek yapısı, tohum yapısı yoktu. Sporla çoğalıyorlar. Karayosunları, eğrelti otları, at kuyrukları buna örnektir arkadaşlar. Kibrit otları buna örnektir. İşte o bitkilerde ne var? Spor kesesi dediğimiz bir yapı var arkadaşlar. O spor keselerinin içinde spor dediğimiz üreme hücreleri üretiliyor. Bakın spor dediğimiz bu üreme hücrelerinin özelliği ne? Arkadaşlar sporlar kalın bir örtüyle kaplı. Bundan dolayı dayanıklı yapılar. Başka özel üreme hücresi diye tarif ediyoruz biz bunları. Normalde arkadaşlar sperm gibi, yumurta gibi üreme hücreleri döllenmeden yeni bir canlı meydana getiremezler. Bakın normal şartlarda sperm gibi, yumurta gibi üreme hücreleri döllenmeden yeni bir canlı meydana getiremezler, gelişemezler.
Ama sporlar, bakın onlardan farklı olarak, onun için özel bir üreme şekli, üreme hücresi diyoruz. Sporlar onlardan farklı olarak ne yapabiliyorlar? Döllenmeden gelişip yeni bir canlıyı meydana getirebiliyorlar. Böyle bir özellikleri var. Onun için onun için arkadaşlar e, sporla üreme eşeysiz üremedir. Döllenme olayı yok çünkü. Tamam mı? E, temeli nereye dayanıyor? Temeli yine mitoz bölünmeye dayanıyor. O sporlar etrafa dağılıyor ve uygun ortamda, aynen tohumun uygun ortamda çimlenmesi gibi sporlar da çimlenerek de mitoz bölünmeyle yeni canlıları oluşturabiliyorlar. Bakın sporlar genellikle en kromozomludur. En kromozomludur. Ne dedik? Kalın bir örtüyle, kalın bir kabukla kaplı, sayıca çok fazlalar. Başka? Ve özel bir üreme hücresi bunlar. Döllenmeden gelişme yetenekleri var ve döllenmeden gelişerek yeni bir canlıyı oluşturabilme özellikleri, yetenekleri var arkadaşlar. Bu şekilde hızlı bir çoğalma olayı da söz konusu. Bakın çok hızlı ne yapabiliyorlar? Çoğalabiliyorlar. Ee, onun için halk arasında bir laf vardır. Mantar gibi bitti derler. Bakın, çok hızlı çoğalıyor. Ama tabii her zaman uygun yeri bulabiliyorlar mı diye sorarsanız, yaşayabileceği nemli, besinin olduğu uygun ortam bulabiliyor mu? Her zaman bulamayabiliyor arkadaşlar. Geçiyorum. Rejenerasyonla üreme. Bakın rejenerasyon yenilenme demek. Kelime manası yenilenme demek. Yaraların kapanmasından tutun, kertenkelenin yeni bir kuyruk oluşturmasından tutun, deniz yıldızının üremesine kadar, başka planaryanın üremesine kadar, toprak solucanının üremesine kadar, bunların hepsi rejenerasyon. Ama her rejenerasyon üreme değildir arkadaşlar. Bakın bizim elimizde bıçakla kesilme meydana geldi ve zamanla elimiz ne oldu? O yara oluştu. Yara dediğimiz şey zamanla kapandı, iyileşti. Bir şeyimiz yok artık. Biz buna rejenerasyon diyebilir miyiz? Evet deriz arkadaşlar. Buna